Selam arkadaşlar, bugün sizlere VPN ile nasıl girilir onu göstereceğim. Öncelikle hiçbir para cezası yok, içiniz rahat olsun. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Biraz oynuyorum. Özlemişim, kapanalı 302 gün oldu. Şimdi çıkıp ana sayfayı göstereceğim. Şimdi gösterdiğim VPN birinci yükleyin. VPN kurulduktan sonra yazın ve yükleyin. Bu kadardı, izlediğiniz için teşekkürler.